Güzel ülkemize hoş geldin Duran yeğenim. Sırtında çubuklu forma, koca İstanbul sana emanet. Jhon Durán geldi deyiversinler. Sağ ol emmi.
Evet beyler, saçlar saçlar gitti. Saçlar bence bu daha güzel oldu. Yani daha böyle ferah bir şey oldu. Bence daha tatlı oldu bu şekilde. Yani sevdim. Bu tarzımı sevdim. Bakalım. Yani belki beğenirsek full S C M'nin yeni kafa stili böyle olabilir. Bilmiyorum yani tam emin değiliz ama şu anda hoşuma gitti, bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Abi başka bir şey yapıyor. Aa şey yapalım lan, Jhon Durán Skills. Hadi be. Hemen alayım ya. Jhon Durán Skills. Hayda. Bu arada hayırlı uğurlu olsun Fener'ime. İyi topçu. Yani yirmi bir yaşında çıtır severiz. Ama iş yapar mı? Yapar bence ya. O yüzden yani güzel olacağını düşünüyorum. Hemen bir serisinden bir skills videosu da izliyorum.
Given away by McAllister. And that is the one that they need. Fired in by Jhon Durán.
Ben e, bu şey Arabistan'a gitmeden önce Aston Villa'da ben bunu birkaç kere izlemiştim. Ama böyle çok şey değil hani ilk on bir çok fazla oynamıyordu zaten Premier Lig'de. Hep sonradan girip hani Semih Şentürk nöbetçi golcü gibi işleri vardı orada da. Yani e, hani Premier Lig'de öyle o top oynadı. Ama şeyde Al Nassr'da da kaç? yirmi bir mi? yirmi bir skor katkısı falan vermiş sanırım. Yani fena değil. Hani altı ay önce yetmiş yedi milyon seksen milyona yakın bir para ver, verilmiş bir topçu sonuçta. Fenerbahçe'de de iş yapacağını düşünüyorum. Solak topçu severim. <laughs> Solak topçu da iyidir baba. O yüzden belki hani bilmiyorum ya, hani patlama işini düşünüyorum. Hani belki Mourinho hocamla falan anlat-, anlaşamaz. Der ki lan lavuk otur aşağı falan. O işler sıkıntı olabilir ama ben iş yapacağını düşünüyorum.
Deeney. In it goes.
Kaç
Oh, what a hit!
Video kalitesi düşük mü? Yok abi. Al şunu.
Might be space here for Duran. He's with the header forward. Duran, who scored for Villa inside the opening. Lead to Duran. Back for Duran, and it's one one.
Abi fiziğine göre hızlanması çok iyi bence. Çok çabuk yani bir forvete göre bence. O yüzden artıları çok fazla olur mu? Olabilir. Türkiye Ligi'nde ne kadar şey olur bilmiyorum ama yatırırlar gibi geliyor ya.
It's Duran. How's that? Zaniolo goes for the goal, slams the crossbar, and Aston Villa are level. Jhon Durán follows up. Great turn of foot here. Duran! In. It's three three in the most extraordinary.
Maradona'nın eli mi?
Duran. The early ball forward is a good one from Torres. And Duran is there. And Villa have taken the lead on eleven minutes.
Bunu Liverpool'a mı atıyor? Nereye atıyor lan bunu?
It was a goal of sheer simplicity.
Bayern Münih mi?
Here comes Moussa Diaby. Collected by Duran.
Baba şu gole baksana ya.
Did it cross the line or bounce down on the line? It's a goal. City have managed four goals.
Bak burada Çağlar. Çağlar yapma lan Çağlar. <laughs>
Watkins did brilliantly. Duran! Duran.
Benim bildiğim M L S çıkışlı. Hani M L S'te oynayıp orada başlamış diye biliyorum ama yalan da olmasın şimdi.
Duran has Cameron chasing him. Duran will take the shot, and Chicago strikes first on the road.
Bak Chicago aynen.
Jhon Durán stuns the crowd. Might be unlocked here. He's able to get there. Attempting to cut it back, it'll fall for Duran.
Yaz lan.
Jhon Durán!
Topçu.
Well, as of late, the young Colombian cannot help himself. Nikolic. Delivery is a good one for Duran, and the Fire finally have their goal.
Baba böyle şeyler yapıyorsan
You just rely again on your training, what you've set up, what you've prepared for. Celentano way off his line and put over his head, and a dagger from Chicago as Duran has a brace.
abi lavuğun ayağı iyi, sol ayağı iyi beyler.
Defansa yardım işi de var baba lavukta ya.
Tremendous by Gutierrez, and Duran is away. Duran, oh, it's absolutely fantastic. What a move by the Chicago Fire.
Şunu Osimhen zannettim de.
That is champagne football.
Ha, bu arada imzalamış yani. üç artı bir yıllık Osimhen beyler. <clears throat>
Throw up towards Jhon Duran.
Ne yapıyorsun lan? Çok dribbling işi de var ya lavukta. Allah Allah.
One with Shaqiri if he plays this correctly. Duran, all by himself.
Abi mücadele işini çok beğendim yalnız ya.
And the Colombian puts this one to bed.
Duran emmim mi be?
Has uh, a card problem, but away goes Duran. He's onside because he was in his own half. What a big moment this could be for the Fire, the opening goal!
Baba bu nereden şey? P S T'de mi oynadın baba, bu ne ya?
Si le alcanza, de acuerdo a lo que pasa aquí en los últimos minutos, Toño.
Duran, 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 Duran.
Çok P T T seviyesinde oynuyormuş gibi ya. Tamam beyler, yeter bu kadar. Ben iş yapacağını düşünüyorum. Yeni santiforumuz hayırlı olsun Sinan Engin deyimiyle. Santifor. Yeni, yeni santiforumuz hayırlı olsun. İş yapacağını düşünüyorum. Bakalım.